Estağfirullahellezî lâ ilâhe illâ huve'r-rahmânir-rahîm el-hayyel kayyûmellezî lâ yemûtu ve etûbü ileyh rabbiğfirlî. Diyor ki bu hadis-i şerif, her kim bu istiğfarı yirmi beş kere, bir rivayet yirmi yedi kere. Yani iki taneden ne olur? yirmi yediyi alalım ya. İki taneden ne zarar? yirmi yedi kere yapar. Ba'de subh, ba'del asr. Sabah namazından sonra bir de ikindiden sonra. Ama bir rivayet ben gördüm, günde bir kere de olsa kurtarır. Ne olur? Lem yara fî nefsi ve lâ fî ehli ve lâ fî dâri ve lâ fil beledillezî ve fî mâ yekrehu. Bu adam ne canında, ne hanımında, çoluğunda, çocuğunda, evinde, ne mahallesinde, ne de bulunduğu, yaşadığı şehirde yani istemediği hiçbir şey görmez. Allah Allah. Yani bu öyle bir şey ki, ya bunu bilmeyen insanlar da vardır. Onlara da faydanız dokunsun. Sizin istiğfarınızla onlar da korunsun. Ne olur?